Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Genç bir delikanlı bir gün eve okuldan erken döndüğünde kapıdan çıkıp giden yabancı bir adam olduğunu gördü. Evden çıkan adamın annesine kim olduğunu sorunca onun çok şaşırdığını gördü. Bocalayıp onun tamirci olduğunu söyleyen kadın bir bahane bularak oğlunu geçiştirdi. İçine kötü bir his doğan genç daha sonra babasına hiçbir şey demeden durumu takip etmeye başladı. Birkaç gün sonra okuldan tekrar erken çıkıp bilerek hızla eve geldi. Eve gelince anahtarıyla kapıyı açıp içeri girince aynı adamı annesiyle oturma odasında el ele yakaladı. Onun geldiğini görünce hemen mesafe koyan ikiliyi gören genç annesine neler yaptıklarını sordu. Annesi tamir edilecek bir yer olduğunu söyleyip oğlunu geçiştirdi. Genç bu durum karşısında iyiden iyiye rahatsız olmuştu. Adam o gün evden bir süre daha gitmedi. Annesiyle beraber lavaboya çıkan adam yalandan yere birkaç tamir sesi çıkardı. Genç onları takip edip yukarıya yanlarına gidince lavaboda birlikte olduklarını gördü. Sinirden deliye dönen genç eline aldığı kurbağacıkla adamı darp etmeye başladı. Kendisini engellemeye çalışan annesi de onun sinirinden nasibini aldı. Genç annesini ve sevgilisini darp ettikten sonra durumu babasına haber verdi. Adam eve gelir gelmez duruma müdahale ederek oğlunun başına adli bir suç kalmaması için çaba harcadı. Karısını ise Allah'a havale etti. Yanıltmak, hile ve oyuna getirmek, kandırmak, ihfal etmek, dolandırmak, sözünde durmamak. Kur'an-ı Kerim'de aldatma, münafıklara yakışan çirkin bir huy olarak belirtilmiştir. Münafıkların en belirgin özellikleri, Allah'a inanmadıkları halde inandık diyerek başkalarını kandırmalarıdır. Allah'ı ve müminleri aldatmaya çalışan münafıklar aslında kendilerini aldatmışlardır. Allah mutlaka onların hile ve aldatmalarını boşa çıkarır. İnsanlarla olan ilişkilerde de dürüst olmak gerekir. Başta alışveriş olmak üzere her konuda başkalarını aldatmak ahlaksızlıktır. Dünyada insanları aldatmak mümkün olsa bile Cenab-ı Hak her şeyi kuşatan ilmiyle yapılanları bilecek ve ahirette bunun hesabını hilekar yalancılardan soracaktır. Bunun için asıl aldananlar geleceklerini düşünmeden başkalarını aldatmaya çalışanlardır. Aldatmanın doğru söylememenin nifak alameti olduğu unutulmamalıdır. Cenab-ı Hak, Resulullah'ı ve diğer Müslümanları aldatmaya çalışan münafıkların durumunu şöyle açıklıyor. Onlara insanların iman ettiği gibi siz de iman edin denildiği zaman kendi aralarında biz akılsız cahillerin iman ettiği gibi iman eder miyiz derler. Doğrusu akılsızlar, sefihler onlardır ve lakin bilmezler. Bir de müminlerle karşılaştıkları zaman biz de sizin gibi iman ettik derler. Halbuki şeytanlarıyla, kendilerini aldatan dostlarıyla yalnız başına kaldıkları zaman biz dinde sizinle beraberiz, biz ancak müminlerle alay ederiz derler. Allah münafıkları ettikleri istihzanın cezasıyla cezalandırır ve azgınlıkları içinde başıboş dolaşmalarına mühlet verir. Yukarıdaki ayetlerde aldatmanın münafıkların alametlerinden olduğu bildirilmektedir.
Allahu Teala başka bir ayette de şöyle buyuruyor. Doğrusu münafıklar Allah'ı aldatmaya çalışırlar. Oysa o onları aldatmanın ne olduğunu gösterecektir. Şu halde Müslümanın böyle bir nifak alametini üzerinde taşımaması için kesinlikle hilekarlığa ve başkalarını aldatmaya yeltenmemesi, böyle bir düşünceyi içinde taşımaması gerekir. Unutulmamalıdır ki Cenab-ı Hakk'ın ilmi her şeyi kuşatmıştır. Onun bilmediği şey yoktur. Öyleyse başkalarını aldatmaya çalışmakla gerçekte kendimizi aldatmış oluruz. Allahu Teala şöyle buyuruyor. Seni aldatmak isterlerse bil ki şüphesiz Allah sana kafidir. Seni ve inananları yardımlarıyla destekleyen, kalplerini uzlaştıran O'dur. Cenab-ı Hak bir yandan hilekarların hilelerini ortaya çıkararak onları dünya ve ahirette rezil ve rüsva ederken, öte yandan aldatılmak istenen müminlerin yardımcılığını üstlenmektedir. Bütün bunlar düşünülerek insanlarla olan her türlü münasebette dürüst olmak, doğruluktan ayrılmamak, yalana, hileye başvurmamak, kısaca hiç kimseyi hiçbir konuda aldatmamak müminlerin vazgeçilmez prensibi olmalıdır. Leyla adında üniversiteden mezun olup yeni iş dünyasına atılmış genç ve tecrübesiz bir avukat, eğitim hayatı boyunca liseyi bitirene kadar kızlara özel okullarda okuduğu için erkeklerle nasıl iletişim kuracağını hiç bilmiyordu. Bu yüzden üniversite hayatında da hemen hemen hiçbir erkekle konuşmadı. Hatta konuşmak bir yana dursun, silgi bile alıp vermedi. Hal böyleyken hukuk fakültesini bitirdikten sonra çalışan ve ayakları üzerinde duran bir kadın olabilmek için avukatlığı seçti. Avukat olmuş da olmasına ancak ne bürodaki iş arkadaşlarıyla doğru düzgün iletişim kurabiliyor ne de davası olan insanlara yardımcı olabiliyordu. Onun bu utangaç hali pek çok kez sırf müvekkil erkek diye kazanabileceği bir davayı almaktan alıkoymuştu. Onun bu halini gören orta yaşlı ve tecrübeli bir avukat olan Selma Hanım bir gün yanına geldi ve onunla bu konu hakkında konuştu. İçini döküp durumunu anlatan Leyla, Selma Hanım'dan öğüt ve tavsiyeler aldı. O günden sonra kendisini bu işe daha çok veren ve çaba gösteren Leyla, yavaş yavaş içindeki yabanilik ve utangaçlığı atmaya, gün geçtikçe açılmaya başladı. Bir gün avukatlığını yaptığı müvekkillerden biri kendisine bir kafede kahve içmeyi teklif etti. Karşısındaki beyefendiyi yakışıklı, kibar ve çekici bulan Leyla, daha önce böyle bir şey yaşamamış olmanın verdiği merak ve heyecanla teklifini kabul etti. Bu konularda çok acemi olduğu için kimin iyi niyetli, kimin kötü niyetli olduğunu anlayamıyordu. Selma Hanım onu bu konuda sık sık uyarıyor, Leyla ise bunlara aldırış etmeyip bir şey olmaz gözüyle bakıyordu. Leyla kendisini kahve içmeye davet eden adamla dışarı çıkmak için hazırlandı. Büroda birkaç kişi olduğu için önce oraya geçti. Adam arabasıyla gelip onu büronun önünden aldı. Yolda birdenbire planlar değişti ve önce yemeğe çıkmaya karar verdiler. Adam Leyla'yı lüks bir mekana götürüp içkili bir yemek yedirdi. Leyla daha önce hiç içki içmemişti. Ancak o akşam karşısındaki beyefendi uyum sağlaması gerektiğini düşünerek içti.
Bir iki yudumda hemen sarhoş oluveren Leyla yemekten sonra yürüyemez hale geldi. Daha sonra adam ona yürümesine yardımcı olarak arabasına götürdü ve arabayı evine sürdü. Leyla'yı evine bırakırken ona dönüp kahve içmeyi unuttuk. Gel evde bir kahve içelim dedi. Adam bu teklife hayır diyecek değildi. Ancak çok sarhoş olduğunu söyleyip daha sonra içmeyi teklif etti. Ancak daha sonra Leyla'nın ısrarları üzerine inip onunla eve girdi. Eve girer girmez Leyla kendisinden beklemeyeceği hareketler yaparak adamla orada birlikte oldu. Ertesi gün kendine geldiğinde yanında yatmakta olan adamı görünce korkarak yataktan fırladı. Leyla'nın kalktığını gören adam şaşkın gözlerle ona baktı. Leyla, bana ne yaptınız, neredeyiz diye bağırmaya başlayınca adam, sakin ol, senin evindeyiz, beni sen çağırdın dedi. Leyla o an beyninden vurulmuşa döndü ve geceyi hatırlar gibi oldu. Adamı evden kovdu ve bir daha telefonlarına bile bakmadı. O günden sonra içine kapanan Leyla, iki ay sonra hamile olduğunu öğrenince iyice darmaduman oldu. Ne yapacağını bilmez bir halde Selma Hanım'a danışıp ondan fikir aldı. Selma Hanım'ın ona tek nasihatı bu çocuğa bakması gerektiği oldu. Leyla da ona hak veriyordu ancak yaşadığı olayı bir türlü kabul edemiyordu. Daha yeni tanıştığı bir adamla birlikte olmuş, daha doğrusu zina etmiş ve büyük bir günaha girmişti. Üstüne üstlük bir de hamileydi. Bu düşüncelerden kendini kurtaramayan Leyla, hamileliğinin son aylarında intihar edip canına kıydı. Cenazesi memleketine götürüldü ve orada defnedildi. Ailesi genç kızlarının neden intihar ettiğine bir türlü anlam veremedi ve bu olayın arkasında başka bir iş olduğunu, cinayete kurban gittiğini düşünürken kızlarının ölümünden tam üç gün sonra mezarlıkta dehşet verici bir olay yaşandı. Kızlarını ziyarete giden aile mezardan gelen bir bebek ağlama sesi duydu. Başta kendilerine öyle geldiğini zannetseler de sonra mezarın içinden geldiğini anlayınca hemen mezarı açtılar ve şok edici gerçekle karşılaştılar. Kızları Leyla'nın bacakları altında yatmakta olan günlerdir aç ve bitkin bir bebek vardı. İster nişanlılık döneminde, ister flört evresinde olsun, dinimizce hiçbir şekilde helal kılınmayan zina durumu, evlilik arifesinde bile kabul görülemez. Kesin bir hükümdür. Nikaha kıyılmayan bir erkekle kadının isteyerek ve bilinçli bir şekilde yaptıkları birleşme günümüzde zina kavramı olarak değerlendirilir. Ebu Hüreyre rivayetine göre Efendimiz şöyle buyurdu. Ademoğluna zinadan nasibi takdir olunmuştur. O buna mutlaka erişir. Gözlerin zinası bakmak, kulakların zinası dinlemek, dilin zinası konuşmak, elin zinası tutmak, ayakların zinası yürümektir. Kalbe gelince o arzu eder, ister. Üreme organıysa bunu ya gerçekleştirir ya da boşa çıkarır. İnsan ahlakını ve maneviyatını körelten bazı ahlaksızlıklar pek çok maddi hastalıklara da yol açabilir. Aile içinde terbiyesizlik gösteren, nikah dışı oluşan nesiller toplumdaki düzeni de bozar. İsra suresi otuz ikinci ayette zikredilen zinaya yaklaşmayın. Zira o bir hayasızlıktır ve çok kötü bir yoldur ayetinde zinadan uzak durmamız gerektiğine değinilmiştir. Zina bir tarafa, zinaya gidecek her türlü davranışlar bile yasaklanmıştır. Zinaya giren erkeğe zani, kadına ise zaniye denir.
Zina çoğu kişinin bildiğinin aksine sadece temasla gerçekleşen bir durum değildir. Ahirette ümmetinin çokluğuyla övünecek olan Peygamber Efendimiz nesli korumak için gerekli şartları taşıyan kişilere evliliği önermiştir. Değil işlenmesinin, yaklaşılmasının bile haram olduğu zina davranışından tövbe etmek ve evlenileceği zamana kadar kesinlikle bu davranışın tekrarlanmaması gerekir. Eğer vücutta herhangi bir hastalık yoksa, yani kişi sağlıklıysa mümkün olduğunca oruç tutmaya özen gösterilmelidir. Çünkü oruç ibadeti insanın nefsini terbiye etmede bir numaradır. Hadis-i şerifte Peygamber Efendimiz şöyle buyurmuştur. Gençler, kimin maddi imkanı varsa hemen evlensin. Kim de maddi imkan bulamazsa nafile oruç tutsun. Çünkü oruç onun için şehveti kırıcıdır. Kişiyi zinaya getiren en önemli yollardan birisi de kişide tahrik edici görüntü ya da videoları seyretme gibi uygunsuz içerikleri izlemekten uzak durulmalıdır. Tahrik olan bir kişi cinsel hislerine mani olamaz ve ne yazık ki günahı göze alacak hale gelirler. Bu konuyla ilgili ayette mümin erkekler, mümine kadınlar gözlerini harama bakmaktan kapasınlar ifadesi geçmektedir. Ayetten anlaşılacağı üzere gözleri haramdan korumak için kapalıymış gibi hayal ederek temiz durmaya çalışılmalıdır. Boş zamanlar faydalı amellerle ve ilimle geçirmeye çalışılmalıdır. Peki siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi aşağıdaki yorumlar kısmından bizlerle paylaşabilirsiniz. Bu videomuzun da burada sonuna geldik. İsterseniz diğer videolarımıza da göz atabilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.